Yanıma geliyor valla.
Korkma kızım, git o tarafa.
Hı. Aa, oradan ses geldi.
Aferin. Hepsini topla. Sepete koy. Bak gel burada var bak.
Burada var.
Orada da mı?
Aha.
Tamam onu al sepete koy. Tamam al sepete koy. Yavaş.
Ben tutayım mı sepeti?
Evet.
Ha.
Burada da var İkram.
Toplayın siz. Sepeti ben tutuyorum.
Aa bak az önce orada yoktu.
Oo.
Hemen yumurtlamış.
Yavaş yavaş koyun kırılmadan.
Evet yavaş yavaş. Aferin. Aferin. Hadi oradakileri de getir İkram. Evet.
Bu yumurtalar bizim mi Turgut?
Ha? Yok o kadar da değil abi. <laughs> O kadar.
O kadar topluyoruz değil mi Serdar?
O kadar da değil.
Önceden daha veriyordu da
Aa, burada da bir
Bak taze taze.
şimdi satmıyor.
tane var. Burada da bir tane var.
Zam geldi abi tavuklar artık.
Tamam, yumurtaları topladık.
Yumurtalara.
Kaldı mı yumurta? Bitti. Yumurtalar bitti.
E biz işçileri mi yaptık şimdi bunu?
Evet.
Değil mi kızım?
Evet.
Bu arazi kimin Turgut?
Bizim
Valla.
Aşağı kadar onların abi.
dolanalım mı?
Oo.
Şu aşağıdaki beyaz duvar var ya.
Gel inelim aşağı biraz. Hadi siz geçin yumurtlayın.
Orada deniz var ya, atar. O denizlerden. Evet. Oha. Bunlar çok büyük. Ama atıyor daha. Koçum. Sakin ol, tamam mı?